Evet, hedef 1 milyon üye dedi izlediğimiz filmin de sonunda. Hedefimiz gerçekten 1 milyon üyeye ulaşmak. Elbette bu 1 milyon üyeye ulaşmak demek bir yandan kendimizi resmen Fenerli olarak dünyaya ilan etmek demek. Bir yandan da Sayın Başkanımızın az sonra anlatacağı muhteşem projelerle geleceğe yatırım yapmak demek. Her ilde şahane tesisler kurmak demek. Geleceğin Fenerbahçelilerine şimdiden yatırım yapmak demek. Bu yüzden canı gönülden inanıyorum. Biliyoruz çok fazla Fenerbahçeli var ama artık bugün taraftar olmak yetmeyecek. Resmen üye olmamız gerekecek. Resmen üye olarak kendimizi dünyaya duyurmamız gerekecek. Biraz sonra sizlerle bir film paylaşacağız. Reklam filmi paylaşacağız. Bunun bir özelliği de biz burada izlerken hemen hemen bütün kanallarda 10 büyük televizyon kanalında Türkiye'deki aynı anda bu televizyon filmi yayınlanacak. Ve bir anlamda da bizim Fenerbahçeli sevdalılarımıza güzel bir hediye olacak. Çünkü herkes evinde dizisini beklerken, işte programları beklerken bir anda karşısında Fenerbahçe'nin bu reklam filmini izliyor olacak. Biz de eş zamanlı olarak burada bu reklam filmini izleyeceğiz. Bu gerçekten çok heyecan verici olacak. Ama önce, bu arada filmimizle ilgili süreyi ben alabilir miyim? Onu bilmek istiyorum. Yayın akışında bir aksilik olmaması için. Ama göremiyorum. Evet, hazırlanıyor şu anda, hazırlanıyor. Teşekkür ederim Sayın Başkanım da bana yardım ediyor. Sağ olsun, desteğini esirgemiyor. Heyecanlıyım efendim. Maruz göreceksiniz bugün biraz. Teşekkür ederim. O halde hadi tüm Türkiye ile birlikte biz de aynı anda burada ilk filmimizi izleyelim. Yola çıkalım. Hedef 1 milyon üye.
Biz büyük bir aileyiz diye. Fenerbahçe onurumuzdur diye. Fenerbahçe'nin büyüklüğü başka bir büyüklüktür diye. Güzel günler görelim diye. Zeki Rızalar, Lefterler rahat uyusun diye. Dünyanın en büyük spor kulübü olalım diye.
İşaret geliyor.
Türkiye sporun her branşında dünya şampiyonları, olimpiyat şampiyonları çıkarsın diye. Fenerbahçe ilelebet Fenerbahçelilerin kalsın diye. Fenerbahçe'nin ne olduğunu görmesi gerekenler görsün diye. Hedef 1 milyon üye. Sen Fenerbahçe'nin geleceğinde söz sahibi olmak için gel Büyük Fenerbahçe ailesinin resmen üyesi ol. Fenerbahçe Spor Kulübü. Hedef 1milyonüye.com.
Çok heyecan verici değil mi? Onun bir hayali vardı. Tıpkı gerçeğe dönüştürdüğü diğer hayalleri gibi. Ve bu hayal bu gece burada bizimle birlikte artık bir ideale dönüşecek. Bu yüzden birlikteyiz ve birlikte yola çıkacağız. Bugüne kadar Fenerbahçe'mizi pek çok alanda ilklerin kulübü yapan, vizyonu ve misyonuyla Türk sporu ve Fenerbahçe'mize çağ atlatan, büyük Fenerbahçe'nin büyük hayalleri olan değerli başkanı Aziz Yıldırım'ı sahneye davet etmek istiyorum.
Sevgili Fenerbahçeliler, Mahmut Bey hoş geldiniz. Sevgili Fenerbahçeliler, sevgili konuklar, değerli basın ve medya temsilcileri. Öncelikle bu önemli geceye göstermiş olduğunuz ilgi ve sağladığınız katılımdan dolayı sizlere teşekkürlerimi sunuyorum.
Ülkemiz zor günlerden geçiyor ve bu konudaki hassasiyetimiz en üst düzeyde. Ve belki de Hedef 1 Milyon Üye projemizin bugünlere denk gelmesi ayrı bir anlam taşıyor bizler için. Fenerbahçe Türkiye'dir. Sözümüzden, Fenerbahçe Türkiye'dir sözümüzden hareketle yaşanılanlar ve yaşatılmaya çalışılanlar hiç de farklı değil. Bununla birlikte ülkemiz ve Fenerbahçe'miz için de yapılması gereken ise tek ve mutlak birlik olmak ve birlikte hareket etmektir. Sosyal, siyasal ya da kişisel tüm farklılıklarımızı bir kenara bırakıp bize ait olana sahip çıkma zamanıdır. Zaman demokratik, bağımsız ve güçlü Fenerbahçe'yi dosta düşmana gösterme zamanıdır. Ve işte bu ruh, Hedef 1 Milyon Üye projesinin ruhu ve amacıdır. İşte bu yüzden bu gecenin bugün yapılması bizim açımızdan ayrı bir anlam ifade etmektedir. Şimdi tam zamanıdır. Sevgili Fenerbahçeliler, önemli bilmenizi isterim ki bu proje bir kampanya değil, bir aidiyet projesidir. Bu proje söz ve vaat projesi değil, söz hakkına sahip olma projesidir. Ve en önemlisi bu proje Fenerbahçeliyim demek değil, ben Fenerbahçeliyim diyebilmek projesidir. Kısacası 1 milyon üye projesi bütün Fenerbahçelilerin yönetime ortak olduğu, çoğulcu demokrasi ile yönetilen bağımsız ve güçlü Fenerbahçe'nin kuruluş bildirgesi ve manifestosudur. Hedef çoğulcu ve katılımcı demokratik Fenerbahçe'dir. Çünkü Fenerbahçe artık ne 3 puanlık zaferlere, ne günlük derbi galibiyetlerine, ne de bol yıldızlı lokal şampiyonluklara sığdırılamayacak büyüklükte bir kulüp ve camia haline gelmiştir. Ve yönetim şekli de bu büyüklüğü taşıyacak ve bu büyüklüğe yakışacak nitelikte olmak zorundadır. Bu da ancak ve ancak Fenerbahçelilerin büyük ve geniş katılımıyla kulübünün geleceğinde söz sahibi olabileceği çoğulcu ve demokratik bir yönetim şekliyle hayata geçirilebilir. Fenerbahçe'nin bir dünya kulübü olması, etkin bir spor ve sosyal sorumluluk abidesi ve ülke çıkarlarına hizmet eden güçlü bir sivil toplum örgütü haline gelmesi için bu proje bir ihtiyaçtan öte zorunluluktur. 1 milyon üye projesinin hayata geçmesiyle birlikte bu kulübün gerçek sahibi olan Fenerbahçeliler yönetime ortak olacak, alınan her karara ve tasarrufa diğer kongre üyeleriyle birlikte imzalarını atacaklardır.
Fenerbahçe'nin dünyanın dört bir yanında faaliyet gösteren dernekleri bu proje sayesinde kulübün birer şubesi haline gelecek ve her şube temsilci üyeler vasıtasıyla doğrudan yönetsel, sportif ve mali her türlü tasarrufa müdahil olacaklardır. Seçim sistemimiz il ve ilçelerimizde kurulan şubelerimizden başlayacak, ülkenin her yerinden seçilecek delegeler genel kurulda oy kullanacak, en kısa zamanda 50 binden fazla üye ile seçim yapılabilecek duruma gelinecektir. Böylece bu demokratik sistem çoğulluk demokrasisi değil, çoğulcu demokrasinin en güzel örneği olacaktır. Ve artık Fenerbahçe zengin ve ayrıcalıklı sınıfların hakimiyetindeki bir kulüp olmak yerine her sözünde Fenerbahçelerin sesinin duyulacağı bir kulüp olacaktır. Fenerbahçe buna mecburdur. Zira bu konuda inandığımız gerçek tektir ki o da halkın sesi, hakkın sesidir. Hedef ekonomik yönden bağımsız ve güçlü Fenerbahçe'dir. Bu projenin bir diğer hedefi şudur ki Fenerbahçe'nin yakın tarihi ve Fenerbahçe'ye yaşatılanlar hatırlandığında bu hedefin anlamı ve önemi çok daha açık şekilde anlaşılacaktır. Fenerbahçe camiası karakterli, güçlü ve yıkılmaz bir camiadır. Ve artık asıl olan bu tavizsiz, güçlü ve vakur duruşun sadece karakterimize değil, tüm yazıtlarımıza ve gelecek nesillerimize kazınmasını sağlamaktır. Bunun olmazsa olmaz tek koşulu ise ekonomik açıdan güçlü ve bağımsız bir Fenerbahçe'nin yaratılması gerekliliğidir. Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi, ekonomik açıdan güçlü olamayan toplumlar asla bağımsız olamazlar. İşte bu nedenle 1 milyon üye projesinin bir diğer amacı ve ruhu da budur. Kaldı ki bu projenin hayata geçirilme aşamaları adım adım düşünülerek tasarlanmış, projenin ruhu ilk izlerini devrim niteliğindeki yeni tüzüğümüzle hissettirmiştir. Bununla birlikte unutulmaması ve gözden kaçırılmaması gereken bir diğer husus da Fenerbahçe'nin etkileyici büyümesidir. 1998'den bu yana kongre üye sayımız 6300'lerden 20 binlere, çalışan sayımız yüzlerden 900'lere ulaşmıştır. Farklı alanlarda faaliyet gösteren 9 spor branşımız ile birlikte aktif sporcu sayımız 1998'de 400'lerdeyken bugün itibariyle 2000'lerin üzerine çıkmıştır. Ve bütçemiz ise 20 milyon dolardan tüm yaşatılanlara rağmen 250 milyon doların üzerindedir. Bununla birlikte Fenerbahçe olarak kulübümüz için mükemmeliyeti arayan bizlere düşen yegane görev bu rakamlarla yetinmeyip ekonomik olarak güçlü Fenerbahçe'nin temellerini bir an evvel atabilmek için bu projeyi hayata geçirmek olacaktır.
Bu tarihi projenin gerçekleşmesi halinde yılda 50 milyon Türk lirası sade aidat geliri elde edilecek ve bu gelirlerle amatör branşlarımız ve spor okullarımız sadece kulübümüzün değil, Türk sporuna da artı değer katacaklardır. Kaldı ki Türkiye'nin dört bir yanına kurulan şubelerimizle artık Fenerbahçe üye olan herkes sosyal imkanları olan spor alanlı ve havuzlu bu tesislerimizden sınırsız oranda faydalanacaktır. Bununla birlikte her ilimizden üyelerimize indirimler, fırsatlar ve avantajlar sunan yeni bir kart dünyası oluşturulacak ve bu kart dünyası ile Türkiye'nin en büyük sosyal fayda ve aidiyet projesi gerçekleştirilecektir. Bu yüzden kazandığımız değil, kaybettiğimiz gün üye olmayı düşünmeli, karşılığında ne alırız yerine daha fazla ne yapabiliriz sorusunu hatırlamalı ve bu projeyi mevcut başkan ve yönetimlerle değil, Fenerbahçe ile kayyım kılmalıyız. Milyonlarda büyümeli ama milyonlarda bir olmalıyız. Çünkü unutmayalım ki bu projedeki amaç Fenerbahçe'mizi endüstriyel futbolun yozlaşmış açmazlarından, ulusal ve uluslararası futbol baronlarının kemikleşmiş kartellerinden korumak ve Fenerbahçe'yi kendine ait tüm kararları kendisine alabildiği, devletine yük olmadan uluslararası büyük bir marka haline getirmektir. Bu projenin hayata geçirilmesi halinde Fenerbahçe stadının ve sporcularımızın emeğiyle ıslatılan çubuklu formada Fenerbahçe ve Türkiye Cumhuriyeti adı ve armasından başka hiçbir isim ve armanın olmamasının ve en önemlisi hiçbir paranın satın alamayacağı Fenerbahçe adının önüne ya da ardına başka bir isim konulmamasını da sağlayacağımız unutulmamalıdır. Kısacası bizi onlar değil, biz bizi yönetiriz diyen her Fenerbahçeli'nin amacı bu olmalıdır. Ve işte bu yüzden şimdi demokratik, güçlü ve ekonomik açıdan bağımsız Fenerbahçe'nin yarınlarını imzalamak zamanıdır. Şimdi birken 1 milyon, 1 milyonken bir olmak zamanıdır. Şimdi ilk ve son aşkımıza, eylem gerektiren sevdamıza sahip çıkma zamanıdır. İşte şimdi tam zamanıdır. Hepinize saygı ve saygılarımı sunuyor. Teşekkür ediyorum. Bu projenin hem Fenerbahçe'mize hem de Türk sporuna hayırlı olmasını diliyorum. İyi ki Fenerbahçeliyiz. Yaşasın Fenerbahçe. Saygılarımla.